Bir anne ve baba.
Anne. Neriman! Neriman!
Yine ne var?
Gel buraya sorumsuz kadın.
Anlamadım.
Ben sana bu çocuğu sokağa bırakma demedim mi? Yine sokaktaydı. Terbiyesiz olur, ahlakı bozulur demedim mi?
Dese dedin, ne yapayım? Tüm gün deli güdücülüğü yapamam ki. O kadar mesle koy cebine götür işe.
Çocuğun yanında benimle böyle konuşma. Senin ağzını yırtarım.
Cart kaba kart.
Bir daha söyle.
Aman açma sen de öyle gözlerini yabani kurbağa gibi.
Yabani ve zebani senin anandır.
Rezil herif.
Tüy dersiz kadın.
Ahlaksız.
Ulan sen anaysan ben Napolyon'um.
Sen ana nedir biliyor musun ayol?
Benim anam. Haydi ana.
Tuzla da kokmasın.
Ölmüş anama düzeltme ben senin.
Asıl ben senin.
Yuh sana.
Asıl sana yok.
Kepaze.
Sefil.
Utanmaz.
Arlanmaz.
Cadı.
Katmer.
Hortlak.
Yeter be.
B dedi. Anladın mı şimdi Neriman? Niye çıldırıyorum? Bu çocuğu sokağa bırakma diye. Bugün B diyen yarın Allah korusun çok affedersin ulan der. Biz ne yaparız o zaman?
Sahi ne yaparız o zaman?